Herkese merhabalar. Burası Mavi Beyaz Beach. Çeşme'nin Ildır kasabasıyla, e, Ildır köyüyle Yalı mevkinin tam ortasında kalıyor. Ildır'da plaj yok arkadaşlar. Deniz güzel ama plaj yok. Onun için Ildır'daki oteller buradaki plajlarla anlaşıyor. Yaklaşık üç ile beş kilometre arası bir mesafesi var Ildır'a. Ee, biz Akay Garden'da kalmıştık. Plaja girişimiz ücretsiz. Normalde burası ücretli bir plaj. Otel misafiri olduğumuz için bize bilet veriyorlar. Ve servisi de var. Buraya servisle gelebiliyorsunuz. Otelin de inceleme videosu kanalımızda mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Eğer Çeşme'nin Ildır'da kalmak isterseniz, Ildır köyünde. Her şey dahil konsepte. Gerçekten buranın denizi mükemmel. Tesisin içi de mükemmel. Şezlonglar, çardaklar, her şey mevcut. Ee, kaya çakıl falan görmedim arkadaşlar. Tamamen kum, su da tertemiz. Durgun bir suyu var. Genel olarak sezonda da bu şekilde oluyormuş. Bu video e, okullar kapanmadan Haziran ayının başında çekildi. Onun için biraz yoğunluk az. Muhtemelen sezonda gelirseniz burası da tıklım tıklım dolu olur. Hafta içi çekiliyor arkadaşlar bu video. Denizin tek kötü yönü işte görüyorsunuz bayağı uzakta insanlar var ama hala ayakta duruyorlar. Yani sığ bir deniz, özellikle çocuklu aileler için mükemmel. Gördüğünüz gibi. Havuz gibi plaj. Ama sığ, yani derin bir deniz arıyorsanız burası size göre değil. Ama dediğim gibi çocuklu bir aileyseniz, çocuklarınız varsa kenarda rahatlıkla oynayabilirler. Yaklaşık bir elli metrede yürüseler su boya gelmiyor. Çeşme ile ilgili sorularınız, plajlarla ilgili sorularınız varsa yorum olarak belirtin, cevaplamaya çalışayım. Hepinize keyifli seyirler.
Yüz yıl sıcakta kalmak mı, yüz yıl soğukta kalmak mı?